Arkadaşlar herkese selam. Ben şu an Isparta'dayım. Ee, Isparta'yı bugün Malezyalı bir arkadaşımla gezeceğim. Bana Malezya'da rehber bulan bir arkadaş. Bir de Isparta'yı yabancı birinin gözünden görelim. Aha, bu niye açılmıyor? Ha. Desene bana hiç mi apartman kapısı açmadın?
He?
<laughs> Desene diyorum hiç mi apartman kapısı açmadın?
Hayır.
Evet.
Elimde çöp, otobüse böyle heyecanla gidip otobüse yetişeceğim diye, tamam mı?
Ha.
Elimdeki çöpü de atmamışım.
Aha.
Otobüse bindim.
Ee?
Ondan sonra ta iş yerine kadar götürdüm.
Ee, kimse demedi mi öf ne biçim kokuyor falan diye.
Korkmadım. Benim çöp tutmuyor.
Çöp.
Bunu öldürürüm.
Çöp dediğin kadar canım sen de. Çöpünü de övmezsin yani. Isparta'yı Malezyalı kız mı daha iyi biliyor, siz mi biliyorsunuz? Bir bakalım.
Otobüsten altyapısı müsait ses sistemi de bir ara yapmaya çalıştılar.
Hmm.
Tam, tam tutmadı.
Yapmıyorlar mı?
Yani duraklar karışıyordu. Bir de işlerine gelmedi. Üniversite hakkında bazı duraklar konuşuyor şu an hala da.
Hmm.
Kenar mahallelerde
Hasan talep edeceksin ya.
yapacaklarsa yaptık. Dernek olarak yine yaptık.
Yapmayınca da şikayet edeceksin.
Şu anda şikayet etsen de bir dava açsan hak kazanırsın. Çünkü bu hani erişilebilirlik yasası var ya.
Hmm.
Ondan uygulanabilir erteleme süresini bitirdiler artık.
Evet, şimdi Isparta'nın kaldırımlarında yürüyoruz. Yollar şimdilik gayet güzel görünüyor. Ha, postane ve valilik buradaymış. O yüzden böyle düzgün yolları. <laughs>
Her sağında İş Bankası olacak. Ondan bir para çekeceğim. Gel. Kaldıralım.
Tamam.
Hayır bakalım. Evet. Bir tane boş bir yer bulduk.
Tamam. Nereden anladın İş Bankası olduğunu?
Yani yerini biliyoruz.
Ha, yani mesela diğer başka bir A T M ile ayırmak için bir yöntemin var mı?
Yok, banka burası banka ya.
Ha.
Banka olduğu için biliyor. Hemen yan tarafında da ziraat var.
Tamam. Hadi bir yok, ben şeyde zorlanıyorum mesela hangi bankanın A T M'si falan diye. Onu bulmanın pratik bir yolu var mı diye sordum.
Ha. Sadece bankamatik varsa mesela örnek veriyorum otelin orada durağıma giderken ilk sıradaki benim bankam.
Hı. Hı.
Diğerlerini bilmiyorum mesela.
Ha. Ha, öyle biliyorum.
Kendime göre kodluyorum.
Anladım. Küçükken bir kere biz okuldan kaçtıydık. Üçüncü sınıftayken. Eczane diye emlakçıya girmiştik.
Ha.
Evet. Bu kız gelmiş.
Neredeymiş?
Otobüsten inmiş.
Tamam, gel geliyor da.
Buradayım ben.
Ha, burada mısın?
<laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasılsın?
İyiyim.
Osman abi.
Hoş geldin kardeş.
Ayıma.
<laughs>
He?
Nasılsın?
İyiyim. Dersten geldim.
Ha, hangi şeyde master yapıyordun sen?
Nasıl?
Nerede master yapıyordun? Yani nerede yüksek lisans?
Aa, şey ilahiyat.
İlahiyat.
Ne güzel.
Ha, çok güzel. Ne yapalım şimdi? Osman abi sen burada mısın?
Sizi baş başa bırakıyorum.
Heh, tamam o zaman.
Yarışmacılara başarılar.
Teşekkürler. Evet Ayımacığım, hadi gidelim.
Hadi görüşürüz.
Hadi gidelim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Nasıl, alıştın mı Türkiye'ye?
Evet. <laughs> Şey, evet tabii ki çok.
Seviyor musun? Gerçekten. Ben de Malezya'yı çok sevdim. Ne yapsak? <laughs> Değişelim mi? <laughs> Malezya'yı çok sevdim. Burada camiler varmış herhalde.
Evet.
Tarihi camiler. Biliyor musun? Gittin mi?
Hmm, bir burası, burada bir tane var.
Ha.
Peygamber Camii.
Peygamber Camii. He.
Evet.
Oraya gidebiliriz.
Çok yakın.
Zor mu derslerin?
Ee, Şey anlamak o kadar zor değil de ama şey, um, mesela her hoca bana soru sorarsa cevap için biraz zorlanıyorum.
He. He. Öyle mi? Ama Türkçeyi ne kadar zamanda öğrendin böyle?
Şey, aa, gerçekten aa, Türkçe, Türkçe hazırlık okuyorum.
He.
Ama o şey, bence o daha çok şey, günlük hayat için ders daha farklı ya, bu terimler.
He. Evet. Evet.
Oradan biraz e, zorlanıyorum.
He. Yok yok, gayet iyi Türkçe. <laughs> Merak etme.
Herkes öyle söylüyor ama inanmıyorum.
Evet. Gerçekten gayet güzel.
Bekle. Hadi.
Hadi gidelim.
Herkes güzel.
Ya Malezya'da her şey yavaş. Burada hızlı hızlı. Nasıl?
Evet.
<laughs> Nasıl alıştın?
Bilmiyorum.
Malezya'da herkes çok sakin. Çok sakin.
Isparta'da bulunan ve halk arasında Kavaklı Camii veya Çinili Camii olarak bilinen Peygamber Camii, bin yedi yüz seksen iki yılında inşa edilmiştir. Caminin yapımında Kütahya'dan getirilen çiniler kullanılmış olup, Türkiye'de çini süslemeli ilk camilerden biri olarak kabul edilir. Cami, kare planlı ve ahşap tavanlı olup, kuzeybatı köşesinde çift şerefeli tek bir minareye sahiptir. Son cemaat yerinde sağda ve solda çinilerle kaplı birer mihrabiye bulunur. Ayrıca duvarında Mührü Süleyman olarak bilinen altı kollu yıldız motifine yer verilmiştir. Caminin yapılış hikayesi ise oldukça ilginçtir. O dönemde Isparta, Kütahya'ya bağlıydı ve toplanan vergiler Kütahya'ya gönderiliyordu. Mutasarrıf Abdi Paşa, Isparta'dan gelen vergileri İstanbul'a göndermek yerine bu paranın Isparta'da hayırlı bir iş için kullanılmasını önerdi.
Bunun üzerine bu kaynakla cami inşa edildi ve camiye Abdi Paşa Camii adı da verildi. Cami ile ilgili anlatılan bir efsaneye göre inşaat sırasında kullanılan çinilerin her biri ustalar tarafından dualar eşliğinde yerleştirilmiştir. Bu nedenle caminin manevi bir koruma altında olduğuna ve ibadet edenlerin dualarının kabul olacağına inanılır. Bu eşsiz mimari eser hem tarihi hem de kültürel değeriyle Isparta'nın önemli simgelerinden biridir.
Hadi gidelim.
Nereye?
Bilmem nereye gidelim. Sen bilirsin. Sen gezdireceksin. <laughs>
Aa,
Ben normalde gitmeden araştırırım bir şehri. Bu sefer hiçbir şey araştırmadım.
ha.
Her şeyi bıraktım öyle. Nereleri seviyorsun mesela? Isparta'da. Nereyi çok seviyorsun?
Hmm, aa, bekle. Hmm, şey, Bediüzzaman'ın e, evi gitti mi daha önce?
Hayır gitmedim. Gidelim mi? Yakın mı?
Aa, o tarafta.
Hadi gidelim. Okudun mu hiç Risale-i Nur?
Evet. Anlatıyor. Daha
Malezya'da var mı peki Risale-i Nur okuyanlar falan? Biliyor musun hiç?
aa, var. Şey, Hayat Vakfı Malezya'da var.
He. Hayat Vakfı.
Evet.
Vay be.
Yani Malezya'dayken ben, ben de şey, Osmanlıca öğrendim.
Osmanlıca öğrendim Malezya'da. <laughs> Kız Türkiye'dekiler bilmiyor. <laughs>
Şey, bizde şey var ya, um, Javi uh, yazılı çok benziyor Osmanlıca'ya.
Evet. Ciddi misin?
Evet. Yani Malayca ama Arap harfleri diye yazıyoruz.
Ha.
Bu sebep bana kolay geliyor bu Osmanlıca.
Aa.
Ay.
Biliyor musun ben bir ara Malay Dili Edebiyatı okumak istiyordum.
Ha?
Ama olmadı. Yani nasıl yapacağımı bilemedim. Sonra Malayca'yı da zaten beceremedim. Çok zor geldi. <laughs>
Zor mu?
Ya şöyle hani Malezya'da yaşasam belki öğrenirim, pardon.
Aha.
Öğrenirdim ama eee, olmadı yani. Hani Malaylar öyle çok konuşkan insanlar değil. Benim karşıma çıkanlar. Çok iletişim kuramadık.
Aa, aa.
Geliştiremedim. Ya da ha?
Bir de biz daha çok şey, mesela biz İngilizce de biliyoruz, ne de <laughs> Türkçe de biliyoruz.
Evet, o da kolay oldu. Evet. <laughs> Ben diyorum ki işte Malayca öğrenmek istiyorum diyorum ki onlar diyor ki ne yapacaksın? <laughs>
Ne gerek var aynen.
Aynen. İşte ben de edebiyat öğretmeniyim ya. Farklı dillerin edebiyatını da merak ediyorum.
Aa, aha.
Mesela şeyi çok sevmiştim. Bu Malaka Sultanahmet Palace Museum var ya Malaka'da.
Hı hı.
Orası çok hoşuma gitti. Orada neydi? Hang Tuah ve Hang Jebat miydi?
Aha, aha, evet.
Hı hı. Onların efsanelerini falan öğrendim mesela. İlginç geldi bana.
Hı hı. Aha.
Bir de şey nasıl? Mesela Malezya'da görme engelli birisinin üniversite okuması falan hani kolay mı girmek ya da onu da bilemedim, onu da emin olamadım.
Hmm, mesela şey, aa, lisanstayken aa, sınıf arkadaşım da aa, görme engelli var sınıfta.
Hı hı. Evet.
Aa, o şey bizim üniversitede yani Esma, Esma ile aynı.
Hı. Hı hı. Evet.
Aa, şey orada yani bir yani komite var on, onlar için.
Ha, nasıl?
Mesela şey evet mesela yani top, toplum mu?
Ha, komite var.
Topluluk gibi.
Hı hı.
Mesela aa, hayır aa, şey sorumlu sorumlu kişiler var onlar için.
Ha.
Mesela bir um, yurt um, aa, onlar için özel. Mesela orada bir um, normal kişi ve bu aa, engelli herhangi engelli kişi birlikte aa, aynı odada ve bu arkadaş onu yardım edecek.
Ha. Kişi. Ha.
Öyle bir şey var.
Ha.
Bir de şey Ersel mesela arkadaşım o, o da e, görme engelli.
Hı hı.
Aa, mesela yurttan aa, fakülteye e, gitmek için bir araç var. Yani aa, arabilir. O, onlar götürecekler.
Ha. Aa.
Bir de um, kütüphanede uh, bu uh, görme engelli içinde şey uh, okumak için bir kişi, uh, yani kişi var. Günlük olarak da var. Mesela kim uh, onlara yardım istiyor?
Hı.
Kitap okumak için. Bir de hmm, bence şey notlar için uh, tam bilmiyorum da ama uh, arkadaşım genellikle şey bilgisayarda kendi kendine yapıyor.
Hı hı. Güzelmiş ya. Bilmiyorum, ben hiç görme engelli bile tanışamadım da bir e, derneğe falan mesaj attım, kimse bana dönüş de yapmadı.
Aa, öyle mi?
Evet. <laughs>
Söylemedi bana şey, aa, benim amcam aa, o yani bu dernekte büyük bir kişi bence.
Ha.
Yani en az en azından belki aa, şey bu onlara konuşabilirsin aslında.
İnşallah ya, istiyorum ama hani bilmiyorum yapabilir miyim Malezya'da, hani maddi olarak da nasıl, zorlar mı beni, zorlamaz mı? İşte emekli olacağım üç dört sene sonra inşallah.
<laughs> İnşallah.
Belki o zaman.
Ben de oradaydım.
He?
<laughs> Ben de orada olacak.
İnşallah.
İnşallah.
Bismillah.
Hı. Merdivenler var.
Ne var? Ha.
Yukarıya.
Çıkıyoruz mu?
Evet.
Çıkalım. Buradan mı? Ha, tamam.
Evet.
Evet, Bediüzzaman'ın yaşadığı eve girdik.
Tamam, kapat hadi kapat.
Hı hı. Bismillah. Çok değişik kokuyor ama burası ya.
Ha?
Çok değişik kokuyor diyorum. Ahşap bir ev.
Kedi de var.
Kedi mi var?
Gelmiyor gibi.
Çok korkarım.
Hadi.
Nerede kedi?
Arada.
Ne yapacağım?
Korkuyor musun?
Çok korkuyorum.
Yok yok.
Ne yapacağız? Ne yapacağım şimdi? Kedi yaklaşıyor mu?
Ee, bilmiyorum.
Lütfen bize yaklaşmasın.
Oradan.
Çok korkuyorum. Uzak dursun ama, tamam mı?
Nasıl?
Bismillah. Kediyi benden uzak tut.
Evet, öyle. Bu çıkabilirsin bu.
Çok korkuyorum. Burası salon gibi kullanılan bir yermiş. Gayet de yeni koltuklar falan var zaten. Şöyle baktığım kadarıyla. Evet, koltuklar yeni. Bakalım. Kapıyı kapatalım da kedi girmesin. <laughs>
Mesela arabasının içinde bacaklarına sardığı yorganı. Yine kıyafetler gibi.
He, bacaklarına sardığı yorganı var. Başka neyi var?
Yüz yamalı cübbe.
Yüz yamalı cübbesi varmış.
Evet. Bir talebesinin gönderdiği hediye münasebetiyle yazdığı mektup ta Bediüzzaman'ın sözünü ettiği yüz yana, yamalı mı? Yüz yamalı cübbe.
Hı. Hı.
Hem ben de bu kitapta.
Hı. Yüz yamalı cübbesi var.
Bu da şey, um, ayakkabı da var.
Nasıl ayakkabıları? Eski mi?
Evet, eski.
Çarık gibidir büyük ihtimal.
Bu şey başta ne dedi?
E, sarık mı?
Bu mübarek bu rahil değildir. Biz kopya diyoruz. <laughs> Ama Türkçe bilmiyorum.
Ne? Nasıl bir şey?
Şey, uh, ba, şey başta koyuyoruz sonra.
Takke gibi bir şey mi? Ha, şey sarık sarık. Böyle başına sarıyor değil mi? Şöyle. Ha, tamam, sarık.
Evet, o da var. Evet. Sarık mı? Onun adı sarık.
Evet, sarık. Sarmaktan geliyor yani.
Aa, burada fotoğraflar var.
Hı hı.
Onun fotoğrafı. Resim var. Yani gerçek fotoğraf da var.
Hı hı.
Evet, fotoğraflar.
Fotoğrafları var.
Evet.
Tamam. Burada ne var?
Fincan.
Ha, fincanı. Nasıl fincanı?
Aa,
Merak ettim.
şey beyaz.
Hı.
Bir de şey kahve için. Ama küçük. Normal, normalden küçük.
Küçük. Türk kahvesi fincanı mı? Gibi. Küçük kahve.
Aa, evet.
Ha.
Evet, bir de şey kahve, kahve yapmak için.
Cezve.
Ha? O, o da küçük. Yani normalden daha küçük.
Ha. Küçücük bir cezvesi ve fincanı var.
Evet. Bir de şey termos gibi bir şey de var.
Güzel. Ha.
Burada şey tesbih var. İlaçlar.
İlaçları. Ne var ki ilaç?
Bu uh, muannit öksürüklere karşı kullanılır.
He.
Döversile tablet. Hmm, hani bir de şey bu vekaletname de var.
Vekaletnamesi. Şurada mı?
Evet. Evet.
Ha, ne vekalet neyse onları okumayı okuyamadığımız için.
Ustalarımızın ısınmak için sobada kor haline gelen odunları koyduğu mangalı.
He, mangal. Evet.
Evet, bir sobada var.
Isınmak için kullandığı bir şey.
Ve gayretli kardeşlerim, hemiyetli arkadaşlarım.
Hı. Osmanlıcadan mı okuyorsun şimdi bunu?
Evet.
Maşallah.
Abdestlik leğeni.
<laughs> Abdest leğeni.
Evet.
Ha, ibrik. İbrik var mı?
Ne o?
Böyle şey, su döktüğü bir şey.
Ha, evet evet.
Hani böyle şurasında şöyle ucu uz, şey var, şu şekil şöyle.
Yukarıda var. Evet. Evet.
Heh. Evet, ibrik. Onu ibrik diyoruz Türkçe'de. Malez Malayca'da var mı öyle bir şey? Medi var mı sizde öyle bir şey? E, alet?
Hmm, bence şey abdest için yok.
Yok mu?
<laughs>
Tabii sizde her yerde su. <laughs> Taşımaya gerek yok.
Ama şey, ama şey mesela biz e, el yiyoruz ya.
Hı hı.
Onun için var yani mesela um, nasıl diyeyim? Şey e, düğünlerde e, her masada bunlar e, bule, e, şey bulabiliriz. Bu e, şey böyle bir şey yani um, nasıl
Tas gibi mi? Like a bowl?
Uh, it's like a, like a jug and like something under it to like to wash your hand before you eat or after you eat.
Ha.
Öyle bir şey var.
Ha, anladım.
Burada şey Risale-i Nur.
Risale-i Nurlar var.
Osmanlıca.
Hı hı.
Latin. Um, evet.
Latin alfabesiyle yazılan Risale-i Nurlar.
Ama burası başka uh, dilde.
Dilde. Burası başka dilde, değil mi?
Evet.
Ha.
Mesela Kazakça var, Azerice var, Çince var, Kırgızca var.
Kaç dile çevrilmişti ya? Ben bildiğimde otuz sekiz dilde ama.
Çok. So, Sual, Sua, Swahilice, Hollandaca, Arnavutça, Hintçe.
Swahili, Afrika dili. Oo. Maşallah. Çok güzel burası.
Aynen. Burada Braille var burası.
Braille.
Evet ama evet ama içinde.
Ciddi misin? Braille mantığın camın içine koymanın mantığı ne? Yani.
<laughs> Görmek için.
Neyse, bunu neyse ki görme engelliler için yapmamışlar. <laughs>
Hemen, hemen buraya. Evet. Burası.
Burası mı yatağı? Ama bu yatak yeni gibi. Bence orijinal değil diye düşünüyorum. Kusura bakmayın, görme engelliyim de farklı bir yöntem bulamadım. Tamam, sorun değil. Siz de kusura bakmayın.
Ama hava durumunda yağmur yoktu. Şimdi yağmur yağıyor. Evet, iPhone'un hava durumuna güvenmiyoruz <laughs> arkadaşlar.
Ayşe mi geçeceksiniz?
Şey evet arkadaşım.
Şuraya mı buraya mı?
Nereye geçeceğiz biz?
Gel beraber geçelim hadi. Dur canım. Bir dursanız acaba. Ha, sağ olun.
Tamam, teşekkür ederim.
Kızım şöyle kaldıralım. Ha?
Tamam, sağ olun.
Tamam. Sağ ol. Hadi iyi günler.
İyi günler. Ayma seni de görmüyorlar. <laughs> Yağmurluğumu evde bıraktım.
Şemsiye var.
Ben hiç kullanmadım. Benim hiç şemsiyem olmadı. Kullanamıyorum çünkü.
Şey,
Calan calan ne demek?
e, gezmek.
Aa! Calan calan gezmek. Çok ilginç.
Neden?
Şey, hep duyuyordum da calan calan diyorlar diyorum Allah Allah. Ne demek falan diye.
Aa, aa, şey, jalan sokak gibi ini.
Calan.
Ha. Bir de şey bizim için fiil olarak ha, o kadar ekler yok.
Ha.
<laughs> Var ama şey e, sen sadece jalan diyorsan anlayabiliriz.
Ha. <laughs> Ama Türkçe'de, Türkçe nasıl?
Çok ekler var.
Çok var değil mi?
Evet.
Bir arkadaşla yazışıyoruz.
Hı?
Ben you yazacağım ama yanlışlıkla lu yazmışım. O da dedi ki sen bu küfürü kimden öğrendin dedi. Nasıl ya?
Aa, evet evet.
<laughs> Köpek mi demek? Ne demek? Lu?
Şey bu um, lu demek ki sen ama biraz fazla gibi.
Ha. Gerçekten.
Evet.
<laughs> Ama sadece yanlış yazmıştım.
Lu.
Bayağı ıslandınız mı?
Epey.
Ben hiç ıslanmadım. Burada durdum. Ne güzel yağmur yağıyor.